Ha, bu da bozuktur abi, bir dakika. O da bozuktur, bir dakika. Şu bozuk makaronları temizleyelim. Evet. Makaron. Saatte yirmi beş karton ha. Kimsede yok.
Makaron ismini
Ee, makaron arkadaşlar Calbor Touch. Calbor Touch. Saatte yirmi beş karton basıyoruz şu an. Makaronlar düzgün olduktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Evet, bakın arkadaşlar, makaronun ağzı yamuk olduğu için durdu. Sensörlü olduğu için ziyan da yapmıyor. Bak görüyor musun? Makaron bozuktur ha.
şu da bozuk.
Evet. Bir dakika abi. İkisini de alayım. Şuraya bırakalım.
Ha, şu da bozuk.
Bir dakika abi. Ard arda geliyor ha. Bozuk da oldu mu? Ya bunu alsayım ha.
Şurada biraz saçını artıralım. Saçak ayarı.
Yok, saçları fena değildi abi. Bak çok oldu ya.
Azaltalım.
Azaltalım. Sen bana bırak onu. Abi saçları çok hala. Azaltalım. Arkadaşlar bozuk makaron olursa durur.
O da bozuktu. Kaldıralım. Bütün bozuk makarnaları bize getirmiş.
Abi ben gel. Benim şeyde çantada benzemiş olabilir biraz. Kalem gibi ya. Boş da yok ha.